Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tavuklu, şehriyeli mercimekli tam bir kış mevsimine yakışır nefis bir çorba tarifi hazırladım. Öncelikle tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Ardından iki tane orta boy irice doğradığım soğanlarımı yağıma ekleyip soğanlarım karamelize kıvamı alıncaya kadar birkaç dakika ara ara karıştırarak kavuruyorum. Sonrasında bir yemek kaşığı kadar unumu ekliyorum. Unumun kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Unumu da yeteri kadar kavurduktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası kullanıyorum. Salçamı da ekledikten sonra salçamın kokusu çıkıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Çorbam için bir tane büyükçe tavuk budu kullandım. Tavuk budumu da önceden bir güzel haşlayıp e, hazırladım arkadaşlar. Tavuk suyumu da süzerek bir kenara ayırdım. Tavuk etlerimi de küçük parçalar halinde hazırladım. Tüm malzemelerimi kavurduktan sonra yıkayıp suyunu süzdüğüm mercimeklerimi de ekliyorum. Çorbam için iki yüz elli mililitre bardak ölçümlü mercimek kullandım. Mercimeklerimi de böyle tane tane oluncaya kadar sürekli karıştırarak birkaç dakika kavurmaya devam ediyorum. Mercimeklerimi de yeteri kadar kavurduktan sonra süzerek bir kenara ayırdığım tavuk suyumu da ekliyorum. Şöyle bir litre kadar tavuk suyum var arkadaşlar. Tavuk suyumu ekledim. Ardından iki litre su daha ekleyeceğim. Çorbam için toplamda üç litre su kullanmış oluyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavuk suyumun ardından şöyle iki litre daha içme suyu ekleyip bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Mercimeklerim yumuşayıncaya kadar çorbamı kaynatmaya bırakıyorum. Çorbamı yaklaşık yarım saat boyunca mercimeklerim yumuşayıncaya kadar kaynattım. Şimdi ocağımı kapatıp çorbamı tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçireceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim nefis bir lezzet oluyor arkadaşlar. Şifa ve vitamin deposu, kış mevsimine de çok yakışır, çok lezzetli bir çorba. Çorbamı da tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar blenderdan geçirdikten sonra ocağımı tekrar açıyorum. Çorbamı kaynatmaya devam edeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ee, bir çay bardağı tel şehriyemi ekliyorum. Ardından baharatlarımı da ekliyorum. Bir çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da zerdeçalımı ekleyip baharatlarla bir güzel karıştırıp çorbamı şehriyelerim yumuşayıncaya kadar tekrar kaynatmaya bırakıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Tarifimi de deneyip beğenirseniz mutlaka yorumlarda geri dönüşlerinizi de bekliyor olacağım.
Çorbamı yaklaşık bir yedi sekiz dakika boyunca kaynattım. Böyle üzerinde oluşan köpükleri de ara ara alabilirsiniz. Şehriyelerim de yavaş yavaş yumuşamaya başladı. Şöyle bir arada karıştırarak kaynatmaya devam edelim. Çorbam kaynamaya devam ederken küçük parçalar halinde hazırladığım tavuk etlerimi de çorbamın içine ekliyorum. Nefis bir çorba oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yine çorbamı şöyle bir e, karıştırıyorum. Çorbam e, kaynamaya devam ederken yine bir kenarda çorbam için yağını da hazırlayacağım. Tam kıvamında, tam ölçü, nefis bir lezzet. Şöyle e, tavama dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımı aldım. Yağım biraz ısındıktan sonra bir tatlı kaşığı acı toz biberimi, bir yemek kaşığına yakında kuru nanemi ekliyorum. Baharatlarımı da ekledikten sonra ocağımı hemen kapatıyorum. Baharatlarımızı fazla yakmayalım. Şöyle bir karıştırıyorum. Hazırladığım yağımı kaynayan çorbamın üzerine ekliyorum. Yağını da ekledikten sonra çorbamız artık servise hazır. Şöyle bir on on beş dakika dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.